Pro Kankaların videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün size YouTube bot atmayı göstereceğiz. Bence siz kendi hakkınızla kazanın arkadaşlar. Ama biz siz merak ediyorsunuzdur diye çektik. İlk olarak arkadaşlar biz size bir de unutmadan söyleyeyim. Arkadaşlar biz hiç bot atmıyoruz. Plus YT diye bir site var. İlk oraya giriyoruz. Size başka kanallara abone yapabiliyor. Yani isterseniz abonelikten çıkın. Hatta bakın böyle de diyor ki uyarı taklitlerimizden sakının, gelen aboneler bot değil gerçek abonelerdir. Sistem havuz mantığı ile çalışmaktadır. Yani burada YouTube ile giriş yap diyorsunuz. Yani arkadaşlar burada arkadaşlar bu değil de bir dakika videoyu durduracağım. Evet geldim. Yani arkadaşlar siz kendinize o aboneleri getiriyorsunuz. Onlar gerçek abone. Siz de başkalarına abone oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir abonemiz var. Burada izin ver diyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir abonemiz, 4 görüntülenmemiz var. Biraz bekletiyor arkadaşlar abone gelmesi. Burada abone arttırma, beğeni arttırma, yorum arttırma var. Size 20 tane kredi veriyor. Ücretsiz arkadaşlar bu. Her 6 saatte yenileniyor. Yüksek kredileriniz de düşmüyor arkadaşlar. Şimdi size linki vereceğim. Burada kanal ID bu. Kendisi kanalınıza girdiği için. Her abone arkadaşlar bir krediymiş. Yani 20 tane atabiliriz. Ama biz beğeni de yorum arttırmayı da göstereceğiz. O yüzden biz yorum arttırma 5 krediydi. Beğeni arttırmayı da bir krediydi galiba. Evet. O yüzden 10 tane bot atalım. Arkadaşlar 10 tane bot atalım. 10 diyoruz. Burada kullanım koşullarını kabul ediyorum. Tıklıyoruz. Gönder diyoruz. Burada arkadaşlar 10 adet abone çekimine devam etmek istiyor musunuz diyor. Ya emin değilim ya eminim. Biz eminime tıklıyoruz. Bazen daha az bot da gönderiyor. Gördüğünüz gibi 6 tane gönderdi. Tamam diyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu buraya giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 7 abonemiz var arkadaşlar. 7 abonemiz var. Buraya arkadaşlar bir dakika, yanlış hesaptan girdim.
Pardon arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Evet. Girdim arkadaşlar. Şimdi siz burada bir abone gözükecektir. Burada 7 abone. Bir 2 saat sonra, 1 veya 2 saat sonra yenilenecek. Gördüğünüz gibi şu an bizi abone etti bunlara. Yani bunlar da bot attığını anlıyoruz. Böyle. Bunlar bot atmasaydı arkadaşlar biz bunlara abone olmazdık. Bir de arkadaşlar bot attığı nereden anlaşılıyor? Hiç videosu yok, 3000 abonesi var. Nereden geliyor? Yani kanalıma girdik. Şimdi arkadaşlar bir videomuz var. Şuradan bir videonuza tıklıyorsunuz. URL'sini yani linkini alıyorsunuz arkadaşlar videonun. Böyle aldık. Buraya beğeni arttırma diyelim. Kaç beğenimiz var? Kaç like'ımız var? 0. Gördüğünüz gibi 0 like, 0 dislike. Şimdi buraya video ID dediği yere linkini veriyorsunuz. Buraya atılacak miktar 5 tane diyelim arkadaşlar. Kullanım koşullarını kabul ediyorum. Gönder. Eminim. 0 diyor. Yani 0 nasıl tamamlanıyorsa gönder. Kredimiz yetersiz. Çok yetersiz. 14 kredi. 9 kredi varmış. 7 tane atalım. Gönder. Eminim.
素敵な話し方。
Arkadaşlar atılmıyor. Siz bunları atarsanız öğrettiğim şekilde yorum arttırmada 5 kredi oradan yaparsınız. Kredimiz yetersiz diyor. Ne oluyor bu krediyi anlamıyorum ki. Şimdi 2 tane kalmış. Yeniden yükleyelim bakalım atmış mı? Atmamıştır ama. Evet, atmamış. Kasma olduğu için arkadaşlar. Evet, bu videomuz burada bitmiştir. İşinize yaradıysak ne mutlu bize. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.